Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bölüm gelmiş. Ben doktordaydım burada, özür dilerim. O yüzden izleyemedim. Ama şimdi açıyorum arkadaşlar.
Amazon Prime Day başladı.
İzleyemedim.
Müthiş fırsatlarla kendini Prime hisset.
Açıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen dillere bakalım.
Elektronik, ev.
Dur bakayım, alt yazılı. Aha, alt yazılar var. Türkçe otomatik olarak. Türkçe mi? Türkçe mi? Türkçe. Hemen kaliteyi full ayarlıyorum beyler. Bir dakika. Kalite gelişmiş. Hemen şuradan dört yüz seksen. Bir dakika bekleyin. Tamamdır arkadaşlar, açıldı değil mi?
Şimdi Amazon nokta com nokta tr'de alışveriş var.
Kayıtta her şey. Tamam. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam. Tamam. Kalite, kalite, kalite. Hemen direkt kaliteyi yapalım. Kaliteyi abi olsun bu. Türkçe değil mi her şey? Bakalım konuşmalar. Lan durdurdum, pardon. Başladık. Ne oluyor? Sesi aç. Aha, T V Man. Ne oluyor? Forget appeal. Lan oğlum, altyazı niye İngilizce? Türkçe yok mu ya? Aha, Türkçe. Dur, Türkçe var, dur. Abi dört dakika ya, kısa amına. Ne diyor? Unut onları. Onlar işe yaramaz. Amına koyayım, o zaman siz niye alıyorsunuz? Abi bu T V Man'ler çalıyor bizden. Biz öldürdük lan bunları, hayırdır? Bu işe yaramaz çöp hakkında endişelenmeyi bırakın. Ne alaka lan, yürü gidin. Verin lan onlar bizi. Çekil yem. Çekil yem mi? Yam yam mı dedin lan sen bize? Örnekler daha önemli. Örnekler daha önemli. Bu örnek mi mal? Aha. Aa, reisin eli kopmuş. Aa bak, bu spoiler. Spoiler'da bir koltuk görmüştüm ve bu koltuk burada da var. <laughs> E ne olacak abi, videonun aynısı, spoiler'da aynı şey. Aha, bu şey, şeyini taktı. Gel diyor. Ne olur oğlum? Aha. Haydi embesiller bizi bulmadan önce. Embesiller. Aa, embesiller bizi bulmadan önce. Kaçmamız lazım. Ee, Large T V Man götürüyor bizi lan. O diyor büyük şey. Ne oğlum, anlamadım, dur. Gelin diyor. Evet. Haydi embesiller bizi bulmadan önce. Aa, Large T V Man konteynerları alıp kameramanları kurtarıyor. Speakerman'ler falan. Ve bu büyük kameraman da yani bu bu cesur ya şey, şu lazer kameraman var ya bu. Bu da diyor ki oraya gitmeniz lazım, şu tarafta diyor herhalde. Oradan mı gideceğiz? Kim geliyor? Aha, Skibidi Toilet. Sal. Oğlum bu Skibidi Toilet'ler artık bizden lan. Lan bunun eli yok. Oha. Abi attık ona. Aldık. Abi şarkı çok iyi. Tamam aldık. Uy. Koş koş koş. Oğlum run yapın. Oha çok iyi oldu burada. DaFuqBoom'un böyle bir şey yapması çok iyi. Of, tarıyoruz.
Oha. Ne oluyor? Abi ne oluyor? Aa, köprüden çıkıyoruz. Lan at, oğlum kameraman uçuyor. Abi internet daha zaten internet daha yeni geldi beyler. Ee, az önce elektrikler kesilmişti, ben doktora gitmeden önce gözlerim şeydi. Doktora gitmeden önce elektrikler kesildi herhalde, internetler yeni geldi. O yüzden böyle oldu da. Bekleyin beyler. Oldu mu? Olmuyor. Abi olmuyor. Beyler bir saattir internet yapmaya çalıştık. Abim kapatmış meğerse, ısınmış çok dedi. Birazcık soğusun dedi. Biz de bekledik. Neyse şimdi oldu beyler. Buradaydık en son. Evet. Oy. Bir şey var. O ne? Yeşil. Yeşil bir şey var. Abi çok şey gidiyoruz. Lan o ne? Yeşil pompalı kameraman mı? Yeşil bir şey var. Aha o ne lan? Ay! O ne? Hayır kameraman SKİBİDİ tuvalet. Ne? Öldü ya. Oha lan bir sürü astro tuvalet var. Kaç kaç. Oha ne oluyor? Köprüyü yıktılar. Ne oluyor oğlum? Aa, yaşıyoruz. Skibidi tuvaletler de var. Aha bunlar yaşıyor. Tamam. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar geldi. Oha bu ne? Kaç kaç. Oha. Abi ne yapacağız? Ne yapacağız? Oha. Herkes var. Aa, Skibidi tuvalet pes etti. Ölümüne. Abi ne oluyor lan? Oha! O ne? Kız astro tuvalet. Aha. Abi ya pes etmeyin. Hayır. Skibidi tuvaleti de aldı. Ölüyorlar. Tek biz mi kaldık? Ama biz pes etmiyorduk. Lan. Hayır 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 hayır. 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 Ne oluyor lan? Onun tipe bak amına. Orta parmak çekiyor. Hayır. Lan parçalıyor bizi. Parçalıyor. Lan ayağımızı bile kopardı. Tek kaldık. Ne oluyor lan? Su çıktı içimizden. Skibidi dedi. Aha. Lan oğlum kazanacağız zannettim bir an. Aha. Hayır Skibidi tuvalet. Oha gözünden lazer atıyor adam. Of. Lan iskelete çevirdi adamı. Oğlum bu astro tuvaletler çok güçlü. Bu ne? Skibidi speech.
Abi üç, abi üç. Bir şey diyeceğim. üç tane sesi var bir tane astro tuvaletin. Bu nasıl ses? Bu da skibidi dedi herhalde. Kadın mı? Aa gitti. Oğlum ne oldu? Aa güldü. Göz kırptı. Nereye gidiyor? Abi gitti. Biz burada kaldık. Etrafa bakıyorum hemen bir şey var mı? Ha, krital demeye yedik. Abi bu kadar mıydı? Part üç gelir mi abi? Part üç. Part üç gelir mi? <laughs> Part üç gelir mi? Full epsiyon yaparım bunun. Ama şarkı çok üzücü. Abi çok güzel bir bölümdü ya. Ama şey bitti. Eren abimizle izleyeceğim birazdan. Neyse görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir bölümdü. Görüşürüz. Bay bay.